Selamünaleyküm dostlar. Muğla'dayız. Nar tarlamızdayız. Konumumuz Dalaman Hilton Golf Resort'un yan tarafı. Evet, şu an tel çekiyoruz. Domuzlar için elektrikli tel. Bakın arkadaşlar. Tüm tarlamızı böyle geziyoruz. Bu her siyah izolatörde birer tur attırıyoruz. Bu attırdığımız turla gerginliği sağlıyoruz. Telimiz bu şekilde. Kazıklarımızın tamamını çakarak tarlamızı döndük. Hemen tarlamızın bittiği yer Dalaman Çayı. Dalaman Çayı'ndan da domuzlar yüze yüze geldiği için e, tarlanın başına çekmek zorunda kalıyoruz. Şu şekilde tarlamız uzunluğu beş yüz metreye yakın. Yan genişlik yüz küsür metre. Yoruldum da. Şimdi bu işi bitiriyoruz. Bundan sonra iki yüz yirmi ile çalışan, aküyle çalıştığımız sistemi göstereceğim size videonun devamında. E, domuzlar iki izolatör arasında kafasını sokamıyor. Elektrik çarpıyor. Alttan, alttaki izolatörün aşağısından topraktan da kafasını sokamıyor. Ee, bu şekilde olunca da domuz tarlamıza girip narı yemek istemiyor arkadaşlar çarpılınca. O kadar da akıllı bir hayvan. Görüyorsunuz narımızın rengini. Şu an tarlanın ileri bölümlerini göstermek isterdim ama elimde bu var. Gerdirerek çekiyorum. Ondan ötürü şimdi şuradaki yere bir takla attıracağım. İzolatöre bir düğüm atacağım. Gerginliğini korusun diye. Ondan sonra çekmeye devam edeceğiz. Tüm tarlamızı çektikten sonra elektrik akımını vereceğiz. Telimiz böyle özel bir tel. Şöyle yakından görüyor musunuz? Örgülü bir tel. E, altın sarısı parlıyor. Domuz bunu gece de görüyormuş. Şimdi nasipse bunu bitirelim. Nasıl bir elektrik sistemiyle elektrik verdiğini de videonun devamında göstereyim. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Evet dostlar, makinemiz bu. Aküyle çalıştırıyoruz. Akü üç günde bir mi değişiyor Nazmi?
üç dört günde bir değişiyor.
üç dört günde bir değiştiriyoruz. Tarlamızın gördüğünüz gibi üst sırasına geldik. Nazmi, bunu buradan nereye bağlıyorsun canım? Bunu bir bağla. Ben geri döneceğim değil mi şimdi?
Aynen.
Sen tut şu ipi bir. Şeyi tut. Şuradan tut, ben bir döneyim geri. Nereye takıyorsun sen bunu?
Şimdi önemli değil, sen dön geriye.
Döndüm.
Oradan gidelim. Bu araya.
Bak şöyle bir birer düğüm atıyoruz. Her rulomuz beş yüz metre. Telimiz var. Teli kesmemek için arkadaşlar bu şekilde bir yöntem bulduk. Şimdi geri döneceğiz oradan. Oraya da sonra bağlayacağız değil mi Nazmi?
Aynen abi. Devam.
Şimdi kastıra kastıra gidiyoruz. Bakın Nazmi orada bir düğüm atıyor. Ben kastıra kastıra ruloyu gidiyorum.
Olayımız bu arkadaşlar. Bundan sonra hiçbir şekilde domuz elektriği yiyince tarlamıza girmiyor. Bu yan komşumuzun tarlası. Mecbur buradan da çekmek zorundayız. Kendi tarlamıza kadar. Çünkü domuz kendi tarafından girip buradan da giriyor. Yani bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.